Merhaba arkadaşlar, Çöp Adam oyunun yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu şeyi geçmeye çalışacağız. Evet, oynaya basalım. Tamam, son direnişteyiz gene. Şunu çağıralım, kılıçları gene çağıralım arkadaşlar. Sesini biraz azaltalım. Vallahi bu son direniş, biraz korkuyorum ya. O boss var ya, işimizi... Lan geliyor musun lan? Hadi lan adamsan gel. Ne? Adamsan gel istersen. Biz de bayağı bir tane de madenci yap. Bir tane de madenci yapayım. Tamam. Oldu. Bir atak yapalım. V S. Oy. Ay. Oğlum geri çekilin lan. Benim korumalarımdan uzak durun. Ay bir tane kılıçlarım öldü. Kılıcım. Çekilin. Ay bir tane vurdu. Hemen okçuları çağırayım. Çabuk çabuk. Bir tane daha madenci çağırmam lazım benim. Çünkü ne kadar para o kadar asker iyi. Değil mi? Okçu okçu hadi hadi okçu. Kılıççı da iş başı görür. Onlar ne kadar az ordu toplasa ne yapayım yani. Neyse biz kendi ordumuzu yapmaya devam edelim. Biz bence çok okçu çağıralım. Neyse şunlara bir savaş yapalım. Ama heykelini yıkmayalım. Adamlarını şey yapalım bari. Hemen de kaçıyorlar. Aklımda şöyle bir fikir var. Hem hem hep atak atak yaparak dev yapmalarını sağlayacağız. Yani yapmamalarını sağlayacağız. Yani bize öyle değil de bize savaşmamalarını sağlayacağız. Öyle dedim ben yani. Çok güzel bir plan ya bence. Bir tane de okçu çağırınca bir tane de dev çağırayım ya.
Tamam. Şimdi bize de saldırmaya kalkmasınlar şunlar. Bu kaç madenci yapmış? Hemen de gidiyorlar değil mi? Tabii gidersiniz çakal. Oğlum ses bile çok korkutucu ya. Ses bile çok korkutucu. Evet, bir tane dev çağırıyoruz arkadaşlar. Madencilerimiz de vallahi çok güzel iş çıkarıyorlar yani. Bakalım. İki tane koruma kalkancı, bir tane bir tane iki tane okçu, iki tane de kılıççı. O madenci de bayağı çağırmış lan. Bizim beş tane madencimiz var. Dur, bir, iki, üç, dört, beş. Bir tane daha çağıralım bari madenci. Hazır. Tamam. Hazır, bir tane daha madenci çağırdık. Altı tane madenci oldu. Bir tane daha dev çağıracağız. Arkadaşlar o kadar dev çağıracağız. Sonra. Evet. Dev paramız da birikti. Evet. Demek ki savaşmaya kabul ediyorsunuz. Ben varım bu savaşmada. Demek ki öyle ha. Devin sersemletmesine dayanamazsınız. Evet, bu savaş, sava, savaşı kaybedersiniz. Bu savaşı kaybedersiniz. Cadı bile çağırsa kaybedersiniz arkadaşlar. Size de. Oğlum lan boşuna savaşırsınız. Anca savaşırsınız. Bu devi... Aha. Tamam, geri dönelim. Oldu mu canım? Oldu mu canım? Kılıççı çağırmayayım çünkü kılıççı boş yere kaplıyor. Niye? Neyse, boş verin onu da. Okçu çok iyi de daha iyi. Bir tane de şunu çağırayım bari, beş yüzlü. Şövalyeler. Adamın daha bir tane kılıççı, iki tane şövalyesi var. Hmm, ilginç. Bizim daha giden dev... Bir, iki. On tane mi okçu ne var bilmiyorum. Yok, sekiz tane okçu varmış. Attım işte ya, ne bileyim. dört tane dev yapalım da okçuları da biriktirelim işte. Çünkü okçuyu biriktirmek de önemli. Ne bileyim işte. Bir tane de cadı koymuş. Tamam yap. Bir tane daha dev çağırdık. Hadi bir okçu paramız da olsa ya.
Acilen okçu çağırmamız lazım bizim. Aha geliyor devler. Bir tane daha dev geliyor. Bakalım o ne yapmış? üç, iki tane şövalye, ee, bir tane cadı, iki tane de adamı, iki tane kılıççı, iki tane de okçu. Tamam. Bizim de ordumuz bayağı güzel ya. Tamam, bir tane daha dev çağıralım. Oldu dev Müge Hanım. Evet. Devimiz ol olacak. Bir tane daha dev çağırdık. Şunlara bir atak yapalım ya. İkinci cadıyı da çağırmış. Kaçın kaçın. Tabii kaçarsınız. Arkadaşlar ben şu kişiyi eli yapana kadar saldırmayacağım. Onlar bize saldırmasın diye ben öyle yapıyorum. Yani bir tane de cadı çağıralım bakalım. Neyse hadi bakalım. Bayağı da dev çağırdık. Bayağı da dev çağırdık ha. Değil mi? Evet. Gel bakalım cadı. Evet, şimdi ne çağırsam mı bilmiyorum. kırk dört, kırk beş. İki, iki tane daha okçu çağırdığımda hmm, kırk altı. Ya of, bu ne? Aa, madencilerin de işi bitti resmen. Bak son bir tane bir dev çağırayım. İş bitecek arkadaşlar. Ya kılıççı mı çağırsaydım ya? Hadi dev parası biriksin hemen. Hemen dev parası biriksin. Daha bin iki yüz otuz altınımız oldu ya. Tamam, bin üç yüz yetmiş altın şu an. Şunları hemen bir kazdırayım ya. Ne kadar az kaz... Aha geliyorlar. Vallahi geliyorlar. Oğlum niye hemen geliyorsunuz ya? Oğlum boşuna gelirsiniz lan.
Oğlum benim devlerim çok güçlüdür, haberiniz olsun. Aha, bir dev daha öldü. Evet, savaş. Büyük savaşa geliyoruz arkadaşlar. Bir tane daha okçu çağırayım. Oy, bayağı büyük bir savaş yapıyoruz resmen arkadaşlar. Oy, adamlar sersemleşiyor ya. Kaçın hocam, kaçın kaçın. Tamam, bu cadı da öldü. Uh uh tabii uhlar olur. Şu ikili de yıkın arkadaşlar, iş bitsin. Ama sonra boss geliyordu değil mi? Uyarı düşman takviye mi çağırdı oğlum, bıktım lan şu düşman takviyesinden. Of. Oğlum çok güçlüsünüz lan. Oğlum şu an ellide elli. Bir şey yok yani. Aha, kule git. Hadi. Aha. Kule gitti. Şimdi boss gelecek. Bari bir hemen bir şey yapayım. Oy. Ne oluyor lan? Hadi lan. Bir hemen bari bir devleri ilk önce biraz kaçırttırayım. Çekil. Bir bari devleri biraz. Allah. İşleri bitti bu devlerin. İşleri biter bu devlerin. Bu boss'u yenmemiz lazım. Acilen bu boss'u yenmemiz lazım. Yenemezsek çok kötü olur. Aa, dev ol, devin süresi oldu. Hayır, cadı ölecek. Biraz kaçalım. Ay, cadı da öldü, şey de öldü. Ay, ölmemiş. Tamam, belki öldürebiliriz bu devi. Çok az canı kaldı. Vallahi çok az canı kaldı. Evet. Hadi, hadi dev, hadi dev, yetiş dev. Hadi dev, sen kurtarabilirsin şunu. Hadi dev şunu. Aha, öldü. İşte bu. Evet. Öldürdük. Ne oluyor? Aa, benim adamım geldi. Şövalyeci geldi lan. Kaldırdı adamı. Bas diyor. Lan bas diyor. Oy, headshot oldu. Headshot oldu. Ana.
Böyle beklemiyordum yani. Neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenip kanala abone olmayı tuşunu açar mısınız arkadaşlar? Bunları yaptıysanız daha sık video gelir. Yapmadıysanız canı sağ olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Boss'u yendiğimize inanamıyorum gerçekten. Boss'u çok güzel yendik. Çok güçlü yendik. Yani yani yendiğimize imkansız imkansız diyordum ama imkanlıymış. Evet arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.